Merhaba arkadaşlar. Aralık ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aralık ayı kariyer açılımınız da aynı anda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa tüm burçların Aralık ayı genel ve zen açılımları da halihazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ben şunu da hissediyorum öncelikle. Şöyle yapalım. Peki. Ve partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Aralık ayı partner enerjilerini de sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum. Lütfen ben şunu da hissediyorum. Buna izin verin. Benim okumalarımda ters kart olmaz. Karşınızda tutkulu bir varoluş var sevgili Aslan Burcu. Tutkulu bir varoluş var karşınızda. Yani sizden biraz istikrar isteyecek, beklentileri olacak, standartları yüksek olacak bir partner var. Ama bana öyle geliyor ki yani bir kavuşum yaşandı ve bu kavuşumun nihayetinde bu partnerin tutkusuna eşlik etmek sizin hayrınıza olacak gibi görünüyor. Eşlik etmeniz gerekecek yalnız. Bir şeyler var burada uğraştığınız. Anlatacağım. Ama yani güçlü bir şey yaşanabilir burada gibi görünüyor bana. Şu ana kadar gördüklerim bunlar. Peki bakalım bu mesajın sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini Aralık ayı sevgi ve dayanışmayla aldım, kabul ettim. Buraya bakalım. Güzel.
Pekala, şimdi karşınızda engelleri aşmak isteyen bir partner enerjisi var. İyi anlamda, iyi anlamda. Bu pozitif bir açılım canlar. Bir süredir, uzun süredir, yani yaptığım açılımlarda uzun süreden beri ilk kez açığa çıkan pozitif açılımlardan biri. Biraz bazı meseleler var ilgilenilmesi gereken ama yine de burada güzel bir kavuşum var, görebiliyorum. Şimdi zaten burada sizin bu arada kimin erkek kimin kadın olduğu arketipler falan hiçbir önemi yok. Burası Aslan Burcu, burası Aslan Burcu'nun partneri. Her kim olursanız olun, kadın ya da erkek. Burası zaten sevgili Aslan Burcu. Sizin kendi tabiatınızla bu ilişkide açığa çıktığınızı ben burada görebiliyorum. Eğer farklı bir konumlanma, bir takım konumlanmalar olsaydı farklı bir şekilde nitelendirirdim. Ama hayır, burada kendi tabiatınızdasınız. Işığınız parlak. Karşınızdaki birey de sizin ışığınızı, gücünüzü, parlaklığınızı görüyor. O da zaten güçlü bir titreşimle alanda duruyor. Karşılıklı bir kavuşumu güzel. Neden? Çünkü siz kendi tabiatınızdasınız. Burası da güçlü duygusal titreşimlerle, yani aşk, sevgi, romantizm, duygusal dayanışma dediğimizde burada pırıl pırıl güçlü bir enerjiyle duruyor. Muhtemelen ilişkinin başlangıç halini görüyoruz burada. Muhtemelen karşınızda çok merhametli, şefkatli, anlayışlı, sizi besleyen bir partner var. Buraya kadar harika. Fakat halledilmesi gerekenler var. Nedir bu? Mesela şunu şuradan bir bahsedelim. Sevgili Aslan Burcu, artık <clears throat> ilişki alanında, ilişkiler dediğimizde, ilişki yaşamınıza dair artık yeni bir döngü başlıyor. Artık çark hayrınıza dönmeye hazır. Fakat acaba belli kapanışları tam olarak yapamamış olabilir misiniz bu aşamada? Geçmişte kapatılması gereken bazı sayfalar halen tam olarak kapatılmamış olabilir mi? Fiziksel olarak, zihinsel olarak, manevi olarak herhangi bir kategoride halen daha böyle bir geçmişe doğru evrildiğiniz, yeni döngüye adım atamadığınız alanlar olabilir mi? Niye böyle sorguluyorum? Burada karşınızdaki birey duygusal konsantrasyon bozukluğu yaşıyor. Varsayımlar, senaryolar, belki paranoyalar, yani bir şeyler içinde bir sürü kalabalıklık var, belki endişeleniyor burada.
Yani burada bariz bir şekilde sevgili Aslan Burcu sizin artık birazcık daha basiretli davranmanız gerektiğini görebiliyoruz. Şimdi karşınızda çok cesur, çok iradeli, çok tutkulu, kolay kolay bu ilişkiden ve sizden vazgeçmeyecek bir karakter var. Başarı istiyor, berraklık istiyor, mutluluk istiyor, canlılık istiyor ve engelleri aşmak istiyor. Engel olarak gördüğü meselenin de ben burada geçmişten kalan bir takım yükler olduğunu görebiliyorum. Burayı temizlemek gerekecek. Bagajı temizleyin sevgili Aslan Burcu. Bagajı temizleyin. Taze bir yolculuk başlıyor. Şimdi burada zaten sizin de yani bir işte o güçlü uyum, güçlü dengeli ilişki, ahenk dolu bir ilişki, güçlü bir paylaşıma bilinçaltı enerjinizde en azından rastlıyoruz burada. Yani bunu istiyorsunuz. Bu bir arzu, bu bir istek en azından. Halen açığa çıkmadıysa bile arzu, istekler boyutunda titreşiyordur. Burası zaten cesur, motivasyon sahibi. Burası tuttuğunu koparır. <laughs> Çok merak ettim bu mesajın sahibi dostlarım. Bana el edin, merak ediyorum. İki tarafı da merak ediyorum. Yani hem Aslan Burcu hem partneri ne merak ediyorum. Güzel bir kombinasyon var burada. Güzel bir kombinasyon var. Böyle bana beni gülümsetti. Bana iyi geldi, iyi hissettirdi. Öyle söyleyeyim. Şimdi bazen sevgili Aslan Burcu karşınızdaki bireyin yani tam olarak nasıl diyeyim, direkt niyetini görmüyor, algılamıyor olabilirsiniz. Belki bu enerji karşınızdakinin bilinçaltında daha alttadır. Tam olarak size yansıtmıyor olabilir ama hissediyorsunuzdur tutkusunu, ihtirasını, yani başarma güdüsünü. Şimdi gelelim buraya. Burada önemli bir mesaj var. Nedir halen daha özgürleşemedikleriniz sevgili Aslan Burcu? Artık bazı yükleri tamamen bırakma zamanı gelmiş. Bu ilişkiye bireyselleşerek, saf bir bireysellik enerjisiyle alanda katılma zamanı. Şimdi eğer geçmiş, yani nedir geçmiş dediğimiz, tekrar fiziksel, manevi, zihinsel yük falan bir şeyler vardır. Neyse ne. Burada geçmişle ilgili bir durum var. Burada da var, burada da var. Karşınızdaki bireyin duygularını karıştıran ve zor algıladığı bu mesele. Şimdi siz artık irade ve cesaretle, sorumluluk sahibi bir varoluşla geçmişin kapatılması gereken sayfalarını tamamen kapatın. Burası istemez, burası geçmişin gölgesinde yaşamak istemez. Burası taptaze, capcanlı, pırıl pırıl, belirginlik içeren bir ilişki yolculuğu isteyecektir. Şimdi sizin burada sevgili Aslan Burcu bazı tutumlarınız birazcık böyle havada kalıyor buraya göre.
Böyle biraz havada kalmak derken böyle duygularımı içselleştiremiyor. Efendim beni tam olarak algılayamıyor gibi hisseder burası. Yüzeyde kalıyor. Efendim işte belki kestirip atıyorsunuz, belki yüzeyde bir iletişim sürdürüyorsunuz, belki anlayamıyorsunuz, hissedemiyorsunuz, belki tam olarak size esas ışığıyla, tutkusuyla yansımıyor olabilir, bilinçaltı enerjilerini yansıtmıyor olabilir ama ben size okuyucu olarak burada gördüğümü anlatayım, siz ona göre hareket edin. Çünkü burada sistem size diyor ki bırak bırak, anında bagajı temizle, burada yükleri bırak, karşında böyle bekletilecek, efendim işte geçmişin gölgesinde yaşatılacak bir varoluş yok. Hiç kimse istemez bunu zaten. Hiç kimse geçmişin gölgesinde bir ilişki sürdür, değil mi? Yani bir kişinin geçmişinin gölgesinde ilişki sürdürmek isteyen var mı aramızda? Yok tabii ki. Herkes pırıl pırıl sıcaklık, belirginlik dolu, berraklık, ışık dolu bir döngü isteyecektir ki burada bu varoluş bununla ilgili yani bireysel olarak da güçlü. Burada ne var? İki tane çok güçlü arketip görüyoruz. İkisi de bir ölçüde yani o güvenliği, sadakati, konforu aktaran hayvan arketipleri. Her zaman söylüyorum, Aslan Burcu cömert sever. Aslan Burcu sıcaktır, güvenilirdir. Aslan Burcu'nun o sıcağında güvenli ve konforlu hissederiz bir aşk hayatımız olduğunda. Tabii ki genel olarak konuşuyoruz. Yani tabii ki işte Venüs konumlanması, Ay konumlanması çok sert olan ve başarısız ilişkiler sürdüren aslanlar var mıdır? Vardır tabii ki. Ayrı mesele. Ama genel olarak, prototip olarak aşk dediğimizde, baktığımızda aslanlar yani arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> O yüzden benim burada gördüğüm, aktarmak istediğim rehberlik şu. Kendi has sıcaklığın, gücün, karşındakine o sunduğun konfor, güvenlik, sadakatle var olabilmek için hangi yükleri bırakman gerekiyor'yu kavraman gereken bir döngüdesin. Öyle söyleyeyim. Fazla böyle işte doğrulamalar alacak filan bir açılım yok burada. Her şey böyle tabak gibi ortada, reklam tabelası gibi her şey görünüyor, güzelliklerle görünüyor. Görünen köy kılavuz istemez demişler. Kariyer açılımınız da bugün harikaydı bu arada. O açılım da böyle sonlanmıştı. O zaman ben artık izninizle alandan çıkıyorum. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.